Merhabalar. iki bin yirmi beş yılının hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı getirmesini temenni ediyorum. iki bin yirmi beş yılı normal ücret bordrosu hesaplama videomla karşınızdayım. Umarım faydalı olur. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi beş yılı için açıklanan asgari brüt ücret yirmi altı bin sıfır sıfır beş virgül elli kuruş. Net ücret ise arkadaşlar yirmi iki yüz dört virgül altmış yedi. Bu arada S G K asgari ücretin, e, en alt taban olduğunu, bunun yedi buçuk katının ise üst sınır olduğunu, yani yüz doksan beş sıfır kırk bir kırk olduğunu da hatırlatalım. Günlük kazanç ise arkadaşlar asgari en aşağıda olan sekiz yüz altmış altı virgül seksen beş. Yine bunun yedi buçuk katı olan da altı bin beş yüz bir virgül otuz sekiz, e, üst sınır as-, e, tavan ücretidir. Evet, bu yirmi altı sıfır sıfır beş elli liradan nasıl, e, neler kesinti yapılıyor? Bunları yine ücret bordrosu videomda geçen sene de anlatmıştım. Bu sene tekrar baştan anlatalım. Arkadaşlar, verilen asgari ücretten yüzde on dört oranında işçiden S G K payı kesiliyor, kesiliyor. Dolayısıyla hesap makinesiyle yirmi altı sıfır sıfır beş elli kuruşun yüzde on dörtünü aldığımızda üç altı yüz kırk virgül yetmiş yedi lira biz, e, S G K işçi payı olarak S-, S G K kurumuna işveren ödeyecek arkadaşlar. Bunu işçiden kesiyor. Daha sonra yine işçiden işsizlik payı kesilir. Ne kadar? Asgari ücretin sıfır virgül sıfır bir, yani yüzde biri kadar da yine işçiden kesilir bu brüt ücretin. O da iki yüz altmış virgül sıfır altı lira. Sadece ikisi kesiliyor asgari ücretten. Çünkü devlet artık asgari ücretten yaklaşık üç yıldır, e, gelir vergisi ve damga vergisi almıyor. Dolayısıyla arkadaşlar brüt ücretten bu yaptığı iki kesintiyi, hem bunu hem bunun toplamını çıkarttığımızda işçinin eline geçecek net ücret yirmi iki bin yüz dört lira altmış yedi kuruş olarak ulaşılıyor. Evet arkadaşlar, biz bunu niye öğreniyoruz? Biz bunu özellikle, e, asgari ücrete çalışandan gelir vergisi kesilmediğini öğrenmek için ve eğer asgari ücretin üstünde alan bir kişi varsa ne kadar gelir vergisi avantajı var bunu göstermek için arkadaşlar şimdi de bu hesaplamayı göstereceğim. Yani devlet asgari ücretten almadığı gelir vergisi ne kadar? Gelir vergisi arkadaşlar eğer alsa idi yirmi iki yüz dört altmış yedinin yüzde on beşi kadar, yani üç bin üç yüz on beş lira yetmiş kuruş gelir vergisi alacaktı. İşte artık bunu almıyor, istisna olarak, e, dursun kenarda. Yani bu rakamı mutlaka öğrenmeniz lazım ücret bordrosu hesaplayabilmek için. Bu rakam, e, iki bin yirmi beş yılında hepinizin öğrenmesi gereken gelir vergisi istisnası.
Damga vergisi istisnasız arkadaşlar yine yirmi altı bin sıfır sıfır beş lira elli kuruşun binde yedi virgül elli dokuzu yani yüz doksan yedi otuz sekizde damga vergisi istisnası olduğunu bu iki rakamı öğrendikten sonra ücret bordrosu düzenlemek çok kolay. Ama yine söylüyorum, asgari ücrette siz direkt şuraya bu üçüncü aşamaya kadar biraz sonra göstereceğim arkadaşlar videomda. yedi aşamalı bir e, ücret bordrosu hesaplama var. Üç aşamada, üçüncü aşamada bulduğunuz rakamdan e, ileri gitmeyeceksiniz. Eğer asgari ücretle çalışıyorsa işçi. Bu arada bir takım bilgiler de yine güncellendi iki bin yirmi beş yılına ait. Bunu da hemen açıklayayım arkadaşlar. S G K prim oranları mesela e, zaten geçen senede bir Eylül iki bin yirmi dört tarihine itibaren arkadaşlar şuradaki kısa vadeli sigorta kolları primi işverenlerden yüzde iki alınırken iki virgül yirmi beşe çıktı. Hatırlar mısınız, derslerde on beş buçuk diye yapardık. on beş buçuk. Halbuki on beş yetmiş beş oldu Eylül ayından sonra. Şimdi yine devlet diyor ki e, ve S G K payını düzgün ödeyen, borcu bulunmayan, zamanında veren işverenlere destek olması amacıyla bu sefer malüllük, yaşlılık ve ölüm sigorta primi yüzde on bir olan kısma yüzde beş destek veriyordu arkadaşlar. yüzde beş destek veriyordu. Yoksa normalde biz, e, oranımız yirmi virgül yetmiş beş olacaktı. Devlet destek verdiği için on beş yetmiş beş olarak hesaplıyorduk biz. on beş yetmiş beş olarak hesaplıyorduk. Ama bakın ne oldu? Şimdi bir yasa teklifi var. Yasa teklifinde diyor ki artık bu S G K teşviklerini eğer imalat sektörü değilse yüzde dörde düşürelim diyor. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sigortasını tam ödeyen işveren bundan sonra on beş yetmiş beş değil on altı yetmiş beş ödeyecek demektir normal işletmeler. Ama imalat sektöründe ise yine imalat sektöründekiler yine on beş virgül yetmiş beş olarak işveren payı adı altında S G K'ya ödemede bulunacaklar. Bu bilgiyi de verdikten sonra şimdi bakalım asgari ücretle çalışan işçinin işverene maliyeti. Arkadaşlar yine ben bunu iki ayrı olayda yaptım. Yani yüzde beşlik eğer teklif, yasa teklifi geçerse yüzde dörde düşecek ya. Bu yüzde dörde göre hesaplanmış hali işverene maliyeti. Bu da yine eski yüzde beş destekle hesaplanmış hali. Asgari ücretin tamamı ve bunun yüzde on beş yetmiş beşi, bir de işsizlik payı için yüzde ikisi hesaplanıyor ve bunların üçü toplanarak işverene maliyeti otuz bin altı yüz yirmi bir virgül kırk sekiz olarak asgari ücretle çalışan bir kişinin tamam eline yirmi iki bin yüz dört lira geçiyor ama o kişinin işverene maliyeti otuz bin altı yüz yirmi bir virgül kırk sekiz oluyor. Bunu bilmenizde fayda var. Gelelim işverene maliyetini eğer ki yüzde dörde düşürürse tabii ki bu sefer işverenin, e, dezavantaj olacak. Biraz daha yüksek e, S G K primi ödemiş olacak. Bu sefer de arkadaşlar yine asgari brüt ücret artı bu sefer yüzde on altı yetmiş beşini alacağız. dört bin üç yüz elli beş doksan iki ve yine işsizlik primi aynı. Bu sefer arkadaşlar işverene maliyeti otuz bin sekiz yüz seksen bir virgül elli üç kuruş olacak. Evet, biz bu hesaplamalarımızı yüzde dörde göre yapacağız. Çünkü e, böyle bir ihtimal var. Eğer bir değişiklik olursa siz yine yüzde beşe göre hesaplayabilirsiniz. Ama ben uygulamalarımda sanki yüzde dörde düşürülmüş gibi işlem yapacağım. Bu arada arkadaşlar asgari ücrete devlet desteği, yani eğer asgari ücretle çalışan işçiniz varsa devlet bir Ocak tarihinden itibaren yedi yüz lira olan desteğini bin liraya çıkardı. Bu bilgiyi de verelim ve birinci videomu burada bitireyim. Devamı için başka ücret bordrosu hesaplamaları için ikinci videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.